Mısır'ın Raşid kenti açıklarında kaçak göçmenleri taşıyan teknenin batmasının ardından bölgede başlayan arama kurtarma operasyonları sürüyor. Yaklaşık altı yüz kişiyi taşıdığı sanılan teknenin alabora olduğu bölgede şimdiye dek kırk iki kişinin cesedine ulaşıldı. yüz altmış üç kişi de sağ olarak kurtarıldı. Arama kurtarma çalışmalarına balıkçı tekneleri de destek veriyor.
المركب الأخضر ده جايب اتناشر
Şurada gördüğünüz yeşil tekne buraya on iki ceset getirdi. Balıkçı ağlarıyla toplamışlar. Cesetleri bıraktıktan sonra bazı aileleri de alarak aramaya devam etmek için geri gitti. Euronews muhabiri yakınları teknede olan ve limanda bekleyişini sürdüren Mısırlı ailelere mikrofon uzattı.
ميت من عندي اتنين.
İki oğlumu kaybettim.
هل دول لو عملوا ولا شوفوا ظبط.
İşsizlik ve yaşam şartlarının zorluğundan dolayı ülkeden göç ettiler.
إحنا بنهاجم من امبارح واقفين على الشط ده، العالم بتجيب لنا بلح ناكل وبيجيبوا لنا عيش ناكل.
Bu civarda yaşayan aileler bize başsağlığı yemeği getiriyor. Kaçakçıların ne yaptığını görüyor musunuz? Küçücük tekneye yüzlerce insanı bindiriyorlar.
مركب تشيل عشرين فرد وحط عليها أربعمية فرد.
Kurtarılan göçmenlerden çoğunun Sudan ve Somali asıllı olduğunu belirten Mısırlı yetkililer olayla ilgili dört insan kaçakçısının gözaltına alındığını duyurdu.
حادث الغرق هذا يسلط الضوء على التزايد الكبير في عمليات انطلاق سفن المهاجرين غير الشرعيين من الشواطئ المصرية محملة بالأفارقة والسوريين الهاربين من الحروب والنزاعات، بالإضافة إلى آلاف المصريين الحالمين بفرص عمل وحياة أفضل.
Göçmenlerin boğulduğu bu kaza son dönemde Mısır'dan yola çıkan yasa dışı göçmen teknelerindeki artışı gözler önüne serdi. Bu tekneler savaş bölgelerinden kaçan Suriyeli ve Afrikalıların yanı sıra daha iyi bir hayat ve iş bulma hayali kuran binlerce Mısırlıyı da taşıyor.
من مدينة رشيد الواقعة على الشواطئ الشمالية لمصر، محمد شيخ إبراهيم ليورونيوز.